Asla bu çileye kimse dayanmaz. Mevlam emretmezse kovan uyanmaz. Laleler, sümbüller kendi boyanmaz. Boyuyanın sahibini bilmeli. Laleler, sümbüller kendi boyanmaz. Boyuyanın sahibini bilmeli. Beni kınamayın hakkı sevenler, rüzgar esmeyince dal kımıldar mı? Külü boş değildir aşka düşen, damla düşmeyince sel uyanır mı? Külü boş değildir aşka düşen, damla düşmeyince sel uyanır mı? Öyle bir Mecnunum Leyla'yı billah, okunur isminden harfi Bismillah. Gafletten uyarttın hasbeten lillah, Mevla'yı zikreden kul kınanır mı? Gafletten uyarttın hasbeten lillah, Allah'ı zikreden kul kınanır mı? Cümle alemiyen pelvar diyarı, Mevlam kullarına vermez mi böyle bir karı? Gün be gün artıyor bülbülün zarı, Gonca gülşad üstüne gül yamanır mı? Gün be gün artıyor bülbülün zarı, gonca gülşad üstüne gül yamanır mı? Fehmi'yi buldular, kırklar yediler, erken öğret diye hizmet verdiler. Haşercek bu çarkı dönder dediler. Sormadın mı buna kul dayanır mı? Haşercek bu çarkı dönder dediler. Sormadın mı buna kul dayanır mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Yüreğine sağlık sayın hocam.
Allah razı olsun.
Bir de bize kendini tanıtsan, tanıtır mısın hocam?
Ben Çiçekli Köyü'nden Mullu Hüseyin'in torunu Ali Rıza Vargeloğlu. Uşaki tarikatının bir üyesiyim.
Ağzına yüreğine sağlık hocam. Sağ olasın.